Şimdi biraz burayı şöyle fazla değil ama biraz olsun çıtlatıyorum. Şöyle rahat burayı kes, e, çizebilmek için yapıyorum bu işlemi. Buraya kadar anladık mı? Tekrar söylüyorum. iki santimden katladım. Tam ön ortasından inelim. Kalçayı düzgün bir şekilde hiçbir bolluk vermeden kalçanın olduğu yeri iğneledim. Bir de tam şöyle kol oyuntusunun olduğu yeri ve omuzu iğneledim. Yaka oyuntusunu biraz kestim ve çıtlattım. Şimdi ne yapacağım? Benim modelimde bir kol altında pens, bir de göğüs altındaki pens var. Şimdi burada bir bolluk var. Bu bolluk bana zaten pensleri gösteriyor. Burada dikkat edeceğiniz altı çizili olan şey, elinizdeki kumaş düz boy iplik yönünde kesilmeli. En önemlisi. Şimdi ne yapacağız? Bir, kol altında pens, iki, göğüs pensi. Kol, kolun oyuntusunu burada bir sabun rica edeceğim.
Şöyle içine koy.
Sabun. Sabun var mı? Sabun.
Sabun var ama beyaz.
Beyaz istiyorum. Kol oyuntusuna çünkü ne kadar aşağıda olacak? Aşağı yukarı şöyle dört beş santim aşağıda olacak. Demek ki şuralara bir yerlere pensin gelmesi gerekiyor. O zaman pens ucum nereden başlayacak? Şuradan başlayacak. İşaretlediğim yerden. Şurayı göğsün olduğu yere kadar pensi toplu iğne rica ediyorum. Pensin olduğu yeri bir hemen <clears throat> belirliyorum.
Kar yağıyor.
Göğsün ucuna kadar. Hani? Evet, şöyle. Pensin ucunu göğsün olduğu yere kadar bir iğne daha şöyle iğneliyorum. Şimdi şurada bir fazlalık kumaş var. Bu fazlalık kumaş beni rahatsız edeceği için biraz bu fazlalık kumaşı kesiyorum. Bana bu kadar fazla kumaş işimi zorlaştırıyor. Drapaj dersinde gereksiz yerde e, kumaşları fazla tutmayacağız. Kumaşımızı yerine göre küçük kullanmak bizim işimizi kolaylaştırıyor. Evet, şimdi hatta şurayı da biraz şöyle keseceğim. Ne yaptım? Pensin olduğu yeri iğneledim. Sonra bir de ne vardı? Alt tarafta göğüs altında pens vardı. Nereye kadar gelmiş? Aşağı yukarı aşağı kadar gelmiş. Bunun yerini biz zaten yardımcı çizgi olarak mankenimizin üzerinde pense gelecek yeri işaretlemiştik. Oraya gelecek şekilde buradaki bolluğumuzu pens olarak